Fırlatma işleminin başlaması için gerekli olan şifre, virgülün anlam karışıklığını önlediği kutuda saklıdır. Yani seçeneklerde virgül kullanılmış, buradan bunu anlıyoruz. Ve bunlardan bir tanesi anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. İşte biz onu arayacağız. Buna göre fırlatma için gerekli olan şifre aşağıdakilerin hangisindedir diyor. A'ya bakalım. Çocuk odasına doğru koşup oyuncaklarını topladı. Şimdi cevabımız bu olacağı için bunu açıklamayı geçiyorum. Hayır, oralara tek başına gitmene izin veremem. Evet, hayır, tabii gibi onaylama ya da reddetme sözlerinden sonra virgülün kullanıldığını hatırlıyoruz. C'ye bakalım. Kerpeten, çekiç ve vida tamir etmek için yeterlidir. Eş görevli sözcükler için kullanılmış. E, bu da değil cevap. Yolculuk yüzünden gerilmiş, geçen seferki gibi bunu da bizden çıkarmıştır. Burada da ara sözlerin hem başında hem sonunda kullanılan virgülü görüyoruz. Yani cevap bu da değil. Şimdi A'ya geri dönüyorum. Çocuk odasına doğru koşup oyuncaklarını topladı. Buradaki virgülü eğer kaldırırsak çocuk odasına doğru doğru koşup oyuncaklarını topladı diye bir cümle çıkar karşımıza ve büyük bir insan mı çocuk odasına doğru koşup oyuncaklarını toplamış veya bir ergen mi bilmiyoruz. Anlam karışıklığı olur. Dolayısıyla kimin koştuğunu bilebilmemiz için eğer çocuk koştuysa buraya virgül konması gerekiyordu. Cevabımız A.